Bir dakikada ben.
Hocam, doktor olmasaydınız ne olmak isterdiniz?
Kokuları çok seviyorum. O yüzden de parfümeri sahibi olmak isterdim.
Hangi sporlarla uğraşıyorsunuz?
Siz de biliyorsunuz ki pilates ve dans ediyorum.
Peki hangi dansları seviyorsunuz? İleride hangilerine yönelmek istersiniz?
Latin danslarını çok seviyorum. Belki tango ya da vals de olabilir. O konuda kararsızım.
Hocam, burcunuz nedir? Burcunuzun özelliklerini taşıyor musunuz?
Başak Burcu'yum. Yani burçlardan çok anlamıyorum açıkça söyleyeyim. Başak Burcu'yum. İşimde titizimdir ama öyle çok düzen meraklısı falan bir kadın değilimdir. Başka burcumun ne özelliği var vallahi bilmiyorum.
Nerelisiniz hocam?
01 Adana.
En sevdiğiniz yemek nedir?
Çok zor bir soru. Ama sanırım en şeyi çok severim. Mumbar dolmasını. Bayılırım.
Sizi tanımlayan 3 kelime nedir sizce?
Ay, çok zor bir soru. İnsanları severim. Arkadaş canlısıyımdır. İşimi çok severim.
Adınızı kim koymuş, nereden geliyor?
Şimdi adım biraz karışık. Ailemin ilk çocuğuyum. Benden önceki annem bir gebelik geçirmiş ve o düşmüş. O yüzden de böyle kıymetli bir çocuğum. Adımın anlamı mücevherin çoğulu. O yüzden bana annemle babam Cevahir ismini koymuşlar.
Kendinizde değiştirmek istediğiniz bir şey olsa ne olurdu?
Vallahi ben herkesi kendim gibi zannediyorum. Herhalde o konuda biraz yontulmam gerekiyor. Onu değiştirmek isterdim.
Buradan eski arkadaşlarınıza bir şey söylemek ister misiniz?
Vefalıları çok seviyorum. Vefasızları yolları açık olsun.